ibs intranet bayi sistemlerinin görsel sunumuna hoş geldiniz. Satış müdür işlemleri için sisteme giriş yapıyoruz. Fatura iptal. Satış müdürü isterse faturayı iptal edebilir. Hedef tanımlama. Sisteme tanımlanmış danışmanlara satış hedefi, garanti ekstra, kasko, test ve aksesuar minimum maliyeti için hedef tanımladığımız ekrandır. Burada verilen satış hedefi otomatik olarak günlere dağıtılır. Verilen bu satış hedefinden görüşme teklifi çıkar. Karlılık hedefi tanımla. Her bir araca minimum karlılık belirlenir ve satışta kullanıp kullanılmayacağı seçilir. Böylece o ayki minimum karlılık ile satışlar gerçekleştirilir. CCS puan girişi ekranı. Danışmanlarımıza aranan müşterilere göre verilen puanlama sistemidir. Rapor modülü. Bayi Full Performans ekranı. Bu ekran bayimizin full performansını görüntülemektedir. Bayiler için çok önemli bir ekrandır. Bu ekranda danışmanların CCS puanları, satış, görüşme, test sürüşü sayıları, kasko, garanti ekstra, aksesuar ve karlılık miktarlarını görebilmekteyiz. Danışman performans ekranı ve kapama oranı performansı ekranı da bayi full performans ekranı ile aynı formattadır. Görüşme geri arama takip ekranı. Bekleyen görüşmeler varsa bu listeden görebilmekteyiz. Kaydı açılmış fakat işlem yapılmamış görüşme listesidir. Navigasyon, deri koltuk ve Protect raporu. Burada belirlediğimiz tarihte Protect, navigasyon, LPG satışlarını ayrı ayrı görüntüleyebilmekteyiz. Garanti Ekstra raporu. Bu ekran garanti ekstra satışlarını göstermektedir. Faturası kesilen ve bağlantı sayısını görebilmekteyiz. İkinci el stok maliyetleri. İkinci el stokların stok maliyetlerini gösteren ekrandır. Bayi analiz raporu. Bu ekranda belirlenen tarih aralığında ve filtreleme özelliği ile bayi performansını takip edebilmekteyiz.
Prim takip tablosu. Belirlenen tarihte danışmanlara göre prim tablosunu görüntülemektedir. Yeni araç prim tablosu. Bu ekranda danışmanların aylık hedefleri, gerçekleştirilen satış sayısını, yüzde oranlarını ve ay sonunda aldıkları prim miktarlarını görüntülemekteyiz. Güvenlik açısından bu ekrana şifre ile giriş yapılmaktadır. Bayi trafik raporu. Bu ekran bayinin günlük trafik raporunu, yani müşteriyle görüşme ve satış trafiğini gösterir. Örneğin kaç satış yapılmış, hangi satış ne şekilde gerçekleştirilmiş gibi ayrıntıları bu şekilde görüntüleyebilmekteyiz. Showroom trafik detayı. Günlük olarak showroom'un trafik detayını görüntülemekteyiz. Burada toplam görüşme sayısını ve görüşülen sayısını görebiliriz. Görüşülen sayısı o gün için yazdırılan teklif sayısını göstermektedir. Satış analiz raporu. Bu ekranda istenilen tarihler arasında personel, model, baz araç, müşteri, görüşme tipi ve satış tipine göre gruplayarak adetsel olarak satışların ne kadar olduğunu görüntülemekteyiz.